Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı hikayesinde 11. bölümle devam ediyoruz. En derin çukuru kazabilirsin ama saklanamazsın. Kötülük zaten orada. Mikael rotasındayız. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm 11. Yeraltı. Audrey. Müttefiklerimizle akşam yemeğinin verileceği taht odasına ulaşmak için katakompların sonsuz labirentinden geçmemiz gerekiyordu. Şefa malumun bu pis duvarların arasında saklanan yarı kanlı çocukları bulup ona getirilmesini istemesi artık bana o kadar da korkunç gelmiyordu. Bu karanlık nemli yer birinin evinden çok bir mezara benziyordu. Yanan mumlardan dikkatlice uzaklaşarak her ihtimale karşı eteğimi kaldırdım. Herhalde bir şeyi etkilemiyor. Etkilemiyorsa bunu alalım. Bu daha güzel bence. Bu kıyafette karar kıl. Yapışkan bir ağdan kurtuldum ve saçımı düzelttim. Bunda karar kıl diyoruz yine. Derin bir nefes aldım. Makyajım olmadığı için hayıflandım. Hayıflandığımız gibi makyajımız yüzümüzde beliriyor arkadaşlar. Ve çok fazla elmas ama alalım. Bunda kal. Bu kadar yürüyeceğimizi bilseydim eşofman giyerdim. Neyse ki vücudumda hiçbir yorgunluk hissetmedim. Şefa malum bana acı çektirdi ama aynı zamanda bazı avantajlar da sağladı. Kasiyel'in sesi beni düşüncelerimden kopardı. Geldik. Girdiğimiz salon genişliğiyle dikkat çeken bir kontrast oluşturuyordu. Bu özgürlük illüzyonuna ulaşmak için yerin ne kadar altına inmemiz gerektiğini düşünmemeye çalıştım. Tavan çökerse karıncalar gibi eziliriz. Bizden geriye hiçbir şey kalmaz. Ve Mimi'nin babası arkadaşlar. Gece kutsanmış olsun. Lütfen içeri girin. Sakin ve derin sesli, uzun boylu ve heybetli bir iblis sanki birdenbire önümüzde belirdi. Güzel ama çok solgun bir iblis onun gölgesi gibi onu takip ediyordu.
Gece kutsanmış olsun Sanilon. Astriyalı iblisleri çok iyi tanıdığı belliydi. Onlara sanki eski dostlarıymış gibi bakıyordu. David, umarım babanın sağlığı iyidir. Durumu bulunduğu konumdan beklendiği kadar iyi. Kasiel, Felonya, sizi aramızda görmek ne güzel. Sanilon sözlerini hafif ama oldukça samimi bir gülümsemeyle tamamladı ve sıkılmış görünen Malek'e bir bakış attı. Ve bu da Malek olmalı. Malek adını tercih ederim. Ben de Malek adını tercih ediyorum. Malek selam olarak İblis'e elini uzattı. İblis insanlara özgü bu harekete gülümsedi ama yine de elini sıktı. Uzun zamandır çukurunda saklanıyordun Malek. Ah, saklanmıyordum. Siz sadece aşağıya bakmıyordunuz. Ve sen ölülerini diriltmemiş olsaydın biz muhtemelen bakmıyor olurduk. Ve Audrey, Şefa Malum'un iradesinin taşıyıcısı. Tanıştığımıza memnun oldum. Gece kutsanmış olsun. Sanilon kimseye özel olarak hitap etmeden arkadaşını tanıttı. Şefa Malum'un dünyasında daha da derinlere batıyorsun. Bu benim kızım Osti. Vih, Osti. Hiçbir evrende kurtulamadık kendisinden. En azından artık daha farklı görünüyor. Onun keskin bakışları hepimizi taradı ve uzun bir süre benim üzerimde kaldı. Oturun, kendinizi evinizde hissedin. Masaya yaslanmak için kenarını seçtim. Astriyalıların birinin yanıma oturacağını düşünüyordum. Ama oturan Sanilo'nun kızı oldu. Bana gülümsedi ve başka yere baktı ama hala onun tuhaf merakını hissedebiliyordum. Hepsi ondan sızıyor. Tıpkı parfümünün tatlı kokusu gibi beni sarıyordu. Fazla mı meraklı bu Osti? Lüks yeraltı salonunun sahibi mavimsi bir sıvı dolu kadehini kaldırdı ve herkes onu izledi. Yeni bir dünyaya içelim dostlar. Birlikte inşa edeceğimiz bir dünyaya. Elimdeki garip içeceğin buharları tutuyordu ve tanıdık olmayan ama hoş bir koku yayıyordu. Glift. İç, kokla. Koklayarak içkiyi ağzıma yaklaştırdım ama Osti elini zarifçe benim elimin üzerine koydu. Onun yerine şarap al. Glift bir insanı öldürebilir ancak sizi nasıl etkileyeceği bilinmiyor. Burada da yani Osti iyi mi kötü mü kestiremedim. İblis elimi bıraktı ve bana kan kırmızısı sıvıyla dolu bir bardak uzattı. Teşekkürler. Şaşırtıcı derecede lezzetli içecekten bir yudum aldım ve içimde hoş bir hafiflik hissettim. Ancak Osti yaklaşıp fısıldadığında bu his hızla kayboldu. Mikail'in sevgilisi olduğunu söylüyorlar. Dedikodulara da fazla şeysin ha? Böylesine kişisel bir konu beklemediğim için şaşkınlıkla gözlerimi kırptım. Kim söylüyor bunu? Hemen hemen herkes, bir insan ve bir baş melek. Bu ilginç. Özellikle de göksel varlık Mikael gibi biri olduğunda. Seninle tanışmadan önce cennette kusursuz bir üne sahipti. Bunu biliyor muydun? Ününü biz mi yerle bir ettik yani? İblis babasına bakarak giderek daha sessizce fısıldadı. Sen şeytandan daha kötüsün Audrey. En iyilerden birini yoldan saptırdın.
Gurur duyuyorum canım. Nasıl oldu da onu bu kadar büyüledin? Sesinde kötülük yoktu. Sadece saf merak vardı. Ben de gülümsedim. Belki de cennet onun gibi birini hak etmiyordu. Kesinlikle. Bize müdahale etmeyecek. Şefa maluma karşı gelmez. Buradaki hiç kimse tarafsız kalmayacak. Her birini seçim yapmaya zorlayacağız. Düşüncelere dalmış olan Malek, bardağındaki glifti karıştırarak ev sahibinin sözlerini dikkatle dinliyordu. Bütün melezlerin senin himayende olduğunu ve uzun zaman önce Şefa Malum'a teslim edildiğini sanıyordum. Görünüşe göre hepsi değil. Katakompun ne kadar derin olduğunu en iyi sen bilirsin. Lukina'yı geri getirmek için en dibine kadar indin. Bu arada o nasıl? Sonunda huzur buldu. Hizmetçiler güzel kokulu yemekler getirerek sohbeti böldüler. Garip bir et. Sebzeler muhtemelen. Tatlıya benzeyen bir şey. Bunu Göklerin Sırrı'nın ilk kitabında gördük diye hatırlıyorum. Eti yani. Malek kaynağı bilinmeyen bir et parçasını çatalla delip her açıdan inceledi ve sonra tabağa geri koydu. Belki bize kiminle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirsin. Meslektaşlarım ve ben dünyada eğlenirken çok şey kaçırmışız gibi görünüyor. Astriyalıların yüzleri meslektaşlar kelimesini duyunca değişti. Malek'in yeni görevine henüz alışamadıkları belliydi. Düşmanlarımızın kim olduğunu mu bilmek istiyorsun? Daha çok bize karşı ne tür zayıflıkları, arzuları ve kozları var diye merak ediyorum. Sanilon bardağını kenara koydu ve sandalyesinin yüksek sırtına yaslandı. Bunların hepsini bilmek iyi olur. Bence en büyük tehdit süvariler. Neyse ki sadece biri hala hayatta. Açlık. Burada savaş yok arkadaşlar ve görünüşe göre şimdilik tarafsız kalıyor. Hayat annesinin doğrudan yarattığı en az biriyle konuşmak ilginç olurdu. Korkarım ki samimi sohbetler için yanlış tarafı seçtin. Lucifer nasıl biri? Gözümün ucuyla Austin'in yüzünün biraz solduğunu fark ettim. Ve bu rotada Lucifer'a biz sahibiz. Hala taht konusunda endişeli misin? Endişelenme, Lucifer tahtı elinde tutamadı. O sadece zavallı bir yavru. Ve cehennem zayıfları hoş görmez. Bu doğru değil. İblisler Malbonte ile savaştıktan sonra cehennemi yıkıntılardan nasıl yeniden inşa ettiğini hatırlıyorlar. Osti öfkelendi ama babasının sert bakışları altında hemen sustu. İlginç, o, Osti için önemli biri. Taht hakkında bu kadar yeter. Önemi yok. İlk önce kimi öldüreceğiz? Bu elbette senin hırslarına bağlı ama gerçekçi olursak o zaman... Rebecca, o bizim için gerçek bir baş belası. Ondan kurtulmanın zamanı geldi. Annemi kendim yerim ama başkasına yedirmem. Rebecca'nın tırnağını bile bir şey yapamazsınız. Sonraki de Eragon olmalı. Tabii ki karşılaştığınız her meleği yok edin. Dino gibi güçlü savaşçılardan Kahin Semi'ye kadar. Melekler. Bize biraz daha inansan olmaz mı? O zaman melezleri boğazlayın. Küçük ama son derece tehlikeli o sıçan Astorot'la başlayın. Malbonte'yi tatlıya bırak. Çünkü büyük ihtimalle o senin son tabağın olacak.
Son tabağın olacak derken burada inşallah <laughs> Malbonte'yi öldüremeyeceklerini falan ima ediyordur. Çünkü inanmıyorum. Malbonte. Adı içimde garip bir acıyla yankılandı. Uzun zamanda iyileşen bir yara gibi acı veren, sayısız kez kabuğu koparılmış gibi bir tatlı. Ben bu acıyı hissetmek istedim. Bu acıyı hissetmeyi bırak. Ben bu acıyı hissetmek istedim. Gözlerimi kapattım ve ismi kendi kendime tekrarladım. Malbonte. Eski yarayı deştim ve karanlık tanrısının bana verdiği kısım konuştu. Şefa Malum'un parçası. Her hücresi o ölümsüz varlığa karşı keskin duygularla doluydu. Şefa Malum ondan tam olarak ne istiyor? Şefa Malum'un sesini dinlemekten korkmuyorsun. İçindeki karanlık büyüyor. Malbonte kim? O bizim ilk melezimiz. Şefa Malum'un favorisi. Çocuk sonsuza dek onun yanında kaldı. Gözyaşları ve çığlıklarıyla onu eğlendirdi. Malbonte onun gözleri önünde büyüdü. Ağrıyan bir veletten, nefret dolu bir yaratığa dönüştü. Büyüdü derken çocukken de onunla mı kaldı? Evet, o daha çocukken. Şefa onu ikiye böldü ve karanlık tarafını Şefa Malum'la birlikte kilit altına aldı. Şimdi tekrar bir bütün oldu ama nefret hiçbir yere gitmedi. Minnettarlıkla başımı sallarken düşünmeden edemedim. Bunu Şefa Malum'la konuşmam lazım. Malbonte'nin onun için ne anlama geldiğini öğrenmeliyim. Çünkü karanlığın tanrısının gerçekten duyguları varsa... Nefesim hızlanırken bana sabitlenmiş meraklı bir bakışla karşılaştım. Şefa Malum'un bu çocukta gerçekten önemli bulduğu bir şey varsa bu duyguları kullanabilirim. Seni uyarmalıyım. Melezler melek tarafları önemli ölçüde zayıflamış olsa da son derece güçlü ölümsüzlerdir. Bu nedenle çocukların bugün seninle gönüllü olarak gitmeleri daha iyi olur. Felonya dokunulmamış yemeğin bulunduğu tabağı iterek masadan kalkmaya karar veren ilk kişi oldu. Akşam bittiyse işe koyulmak istiyorum. Elbette rehberiniz için bekleyeceğiz. Sonra gidebilirsiniz. Kasiel Fel'in ardından ayağa kalktı. Diğerleri ev sahibiyle sohbet etmek için kaldılar. Görünüşe göre bu tür akşam yemeklerine alışık değiller. Masadaki konuşmalar giderek sessizleşti ve bir süre sonra tamamen kesildi. Kağıt gibi solgun, zayıf bir ölümsüz odaya girdiğinde Sanilon ayağa kalktı. İşbirliğimizin verimli olacağından eminim ve baskınınız başarılı olacak. Aynı koridorlardan oluşan sonsuz labirentler yılanın karnı gibi bir yandan diğer yana bükülerek kıvrılarak bizi yukarı, sonra aşağı, sonra tekrar yukarı çıkardı. Bazen o kadar daralıyordu ki tek tek ve zifiri karanlıkta ilerlemek zorunda kalıyorduk. Ama sessiz rehberimiz gruptan hiç kimsenin yeraltı dünyasının karanlığında kaybolmaması için keskin bir gözlemde bulunuyordu. Kanatları olanlar her şeyden hatta ışıktan mahrum kalarak burada nasıl yaşayabilirler?
Bizim gelişimizi beklemedikleri belli olan ölümsüzler kendilerini duvarlara yapıştırarak çocuklarını kanatlarıyla korudular. Hiçbiri saldırgan görünmüyordu ama gerginlik havada adeta kıvılcımlar saçıyordu. Her an alev alabilir gibi. Özgürlük verilmişken neden saklanıyorsunuz? Asla özgür yaşayamayız. Tamamen uygunsuz, sessiz bir kahkaha herkesin dikkatini çekti. Bu doğru. Çocuklarına korkunç bir güç verilmiş. Onlar bu gücü asla Şefa Malum'a karşı kullanmazlar. Onların bunu saklamasına gerek yok. Onların bunu şan için kullanmasına ihtiyacımız var. Açıkça yetim olan bir genç kalabalığın dışında duruyordu. Beyaz kanadı sarkmıştı ve bir gözü kanlı bir tabakayla örtülmüştü. Bundan böyle çocuklarınız Şefa Malum'a aittir. Ve onları görmek istiyorsan dizlerinin üzerinde ona sürünerek gitmen gerek. Düşündüğünüzde o kadar da zor değil. Davetsiz misafirlerin buz gibi sakinliği ölümsüzlerde korku uyandırdı. Tek tek çocuklarının keskin omuzlarını kavrayarak öne çıkmaya başladılar. Öylece mi? Bir dakika sonra sadece genç duvarın yanında ayakta kalmıştı. Burada tek başına mı kalacaksın? Savaşa gitmek istemiyorum. Onun yüksek sesle söylediği sözler zaten pes etmiş olan ölümsüzleri gerginleştirdi. Elbette çocuklarını neye mahkum ettiklerini çok iyi biliyorlardı. Ama bunu ancak bu sözler yüksek sesle söylendiğinde gerçekten fark ettiler. Tanımadığım birisi için ölmek istemiyorum. Ölüp ölmeyeceğin sadece sana bağlı. Ben savaşçı değilim, katil de değilim. Felonya ve Kasiyer birbirlerine bakıştılar ve aynı anda öne çıktılar. Çocuğun etrafında hava parıldadı. Melez çocuğun kanında karanlık tarafı atıyordu. Bunu o kadar net hissettim ki sanki benim içimde de atıyormuş gibiydi. Yapmak zorundayım. Onu kandır, onu sakinleştir. Onu sakinleştir. Hepiniz hala çocuksunuz. Kimse sizi cepheye göndermez. Sözlerim onun kafasına hiç ulaşmadı. Genç çığlık attı. Orada ölmektense burada ölmeyi tercih ederim. Onun çılgın, dizginlenemeyen gücü hepimizi birkaç metre geriye fırlattı. Bu ilk sezon, ay ilk kitapta Malbonte'nin çocukken ölümsüzleri öldürmesi sahnesine benziyor. Ayağa kalktığımda dehşet içinde yukarı baktım. Çığlığı odayı o kadar şiddetli salladı ki tavandan taşlar yağmaya başladı. Hepimiz korkmuş melezin yavaşça ciğerlerine hava çekmeye başladığını dona kalarak izledik. Onu susturmalıyız yoksa hepimizi buraya gömecek. Kasiyer rehberimizi ensesinden yakalayıp homurdandı. Yürü ve çocukları al. Ve sen de çeneni kapatsan iyi olur evlat. Meslektaşlarımın sesleri ayrılanların sessiz yakarışlarıyla karışıyordu ve sonra yumuşak, imalı bir fısıltıyla kesildiler.
Öldürün onu. Hemen. Kimse Malek'e karşı çıkmadı. Herkes ellerini kaldırdı. Emri yerine getirmeye hazırdı. Hayır. Meslektaşlarımın sesleri, çocukların çığlıkları, biriken gücün çatırtıları hepsi tek bir tik vızıltıya dönüştü. Tiz pardon. Bir anlığına da olsa hepsinin sessiz kalmasını çok istedim. Karanlığın ağızlarından akıp boğazlarından aşağı döküldüğünü hayal ettim. Bunun onların tek bir şey istemesine neden olduğunu hayal ettim. Nefes almak. Susun. Sanki sesim yerden yükselmiş, her yerde yankılanmış, boğuk ve mezar gibi çıkmıştı. Ve bacaklarımızı saran soğukla birlikte uzun zamandır beklenen sessizlik geldi. Tüm iblisler boğazlarına yapıştı. Tüm yüzler bana döndü, şaşkın, korkmuş, merakla. Ben sakinleşinceye kadar nefes almayı başaramadılar. Sakin bir şekilde gence yaklaştım. Hissedebiliyor musun? Yeni gücünü. Çok korkmuştu. Korkusu canlı bir varlık gibi histerik bir şekilde çırpınıyor, dışarı çıkmaya çalışıyor ve zihnini bulandırıyordu. Arkadaşlar ben bu Şefa Malum'un gücünün içimizde uyanmasının iyi bir etkisi olacağını düşünüyorum açıkçası. İleride bu gücü Şefa Malum'a yönlendirebiliriz. Ama onun bilincine ihtiyacım yoktu. Duygularını dizginlemem gerekiyordu ve uzun zamandır bana eziyet eden gücü çağırdım. Şefa Malum'un bana verdiği gücü. Merhamet yolu. O da bir düzine sesin fısıltısıyla doldu. Her yerde ve hiçbir yerdeydi. Dehşetle çıldırmış melezini çevreliyordu. Onun karanlık yarısını yatıştırdı. En tatlı ninni gibi kucakladı. Sonunda duymak istediği şeyi duyuyordu ve göz kapakları ağırlaşmaya başladı. Uyu, her şey yolunda. Başardın, iyi iş çıkardın. Gözlerinin geriye döndüğünü gördüm ve ağır bir şekilde yere yığıldı. Onun bilinci bulanıklaştığı anda benimki de bulanıklaştı. Bir süre sonra. Hastanenin keskin kokusu burnuma çarptı. Bir an için. Sanki birdenbire geri dönmüşüm gibi hissettim. Hatta başıma gelen her şeyin sadece bir rüya olduğunu düşündüm. Ama sonra keskin kimyasal kokusu hastalık ve ilaç kokusuna karıştı. Gözlerimi açtım ve yüzümü buruşturdum. Ve pencerenin yanında donmuş bir silüet gördüm. Uyanışımı hissetmiş gibi arkasını döndü. Hoş geldin Audrey. Nasıl hissediyorsun? Boğazımı temizleyip biraz kısık bir sesle mırıldandım. Sanırım iyiyim. O çocuk nasıl? Harika bir iş çıkardın. Kendini düşünmeden bir hayat daha kurtardın. Hayatta olduğuna sevindim. Bacaklarımı yataktan aşağı salladım ve etrafa baktım. Ölümsüzlerin dünyasındaki sağlık koğuşu insanlarınkinden pek farklı değildi. Belki de sadece duvarlardaki buz mavisi rengi bulunduğu yeri ele veriyordu. Karlı Vadi'ye geri döndüm. Burada daha fazla kalmanın bir anlamı yoktu. Beni yatak odama götürseler de olurdu. Kimsenin beni tedavi etmek niyetinde olduğunu sanmıyorum. Burada kimseyi tedavi ediyorlar mı ki?
Odadaki atmosfer ağır ve baskıcıydı. Malek yanımda duruyordu. İlgini çeken bir şey mi var? Kokuyu almıyor musun? Gizemli bir şekilde gülümseyen Malek odada dolaşmaya başladı. Tatlımsı koku beni mide bulantısının eşiğine getirdi. Neye benziyor bu koku? Kokla. Koku perdeyle örtülü bir yataktan geliyordu. Ona doğru yaklaştım. Ölüm kokuyor, çürüme ve bozulma. Koklayarak birdenbire tiksinti hissetmeyi bıraktım. Sanki koku değişmiş, başka bir şeye dönüşmüş gibiydi. Daha önce yüzlerce kez kokladığım ama ancak son zamanlarda ciğerlerimi doldurarak soluduğum bir koku. Bu Şefa Malum'un kokusuydu. Ölüm kokan onun etiydi. Çok yaklaştığımda siyah bir silüet fark ettim. Burada da korku kokusu var. Artık her şeyi çok daha keskin bir şekilde algılıyorsun. Tek bir hareketle perdeyi kenara çektim ve önümüzdeki manzaraya dehşetle baktım. Yatakta garip siyah bir küfle şekli bozulmuş, can çekişen bir melek yatıyordu. Karanlık, pürüzlü lekeler tüm vücudunu kaplamıştı ve aşınmış dudaklarına bakılırsa içi de aynı durumdaydı. Ona ne oldu? Ölümsüz sesime tepki vermedi ve yaklaştım. Onun narin genç bedenini inceledim. Hapsedilen meleklerden biri mi? Beni duymadan ama hissederek melek seyirdi ve kendine geldi. Görmeyen gözlerini çılgına devirerek bana döndü. Hayır, lütfen. Hala ilk izlenimimin etkisindeydim. Dudağımı ısırarak ne yapacağımı bulmaya çalışıyordum. Yeter, artık dayanamıyorum. Nasıl yardımcı olabilirim? Beni öldür, lütfen beni öldür. Geri çekildim. Neredeyse yanımdaki yatağa düşecektim. Tanrım, onun nesi var? Malek öne çıktı ve sırtıyla beni bu korkunç manzaradan korudu. İlginç. Melekle malek karıştı. Melek boğulmaya başladı ve yakarışları korkunç, acı dolu bir hırıltıyla boğuldu. Çok acı çekiyor. Merhamet yolu. Ona yardım etmeliyiz. Mikail'i bulmalıyız. Hayat uğruna savaşmaya değer. Kafamda bir çözüm belirdi. Kendimi toparladım ve acı çeken meleğe tekrar baktım. Adın ne? Beni duyabiliyor musun? Adı hasta numarası 42. Ses çıkarmadan odaya giren Ufir, meleğe yavaşça yaklaştı ve perdeleri kapattı. Ona yardım edebilir misin? Sadece ona değil, tüm meleklere yardım edebilirim. Onlara bu dünyada yaşama şansı verebilirim. Neyin peşindesin sen? Hala anlamadın mı? Bir meleği iblise dönüştürmeye çalışıyorum. Yeni dünyada beyaz kanatlıların yeri olmadığına göre bu son derece önemli.
Sence de öyle değil mi? Cevap verecek vaktim olmadı. Tıbbi kanadın kapıları gürültüyle açıldı ve üç kişi odaya girdi. Mikael kolundan tuttuğu Naum'u getiriyordu. Arkalarında endişeli Rafael'i gördüm. Anlaşma yapıldı mı? Naum'u aldılar mı? Mikael'in bakışları benimkilerle buluştu. Ay kıyamam. Ve gözlerini kaplayan dayanılmaz acı karşısında kalbim sıkıştı. Mikael. Ufir'e yaklaşan Mikael, korkutucu derecede uysal kardeşini ona doğru itti. Kendi sesi gibi olmayan kısık bir sesle şöyle dedi. Bir şeyler yapmalısın. İblis Mikael'in ondan tam olarak ne istediğini hemen anladı. Naum'un yanına yürüdü. Elini yüzüne koydu ve bulanık, görmeyen gözlerine baktı. Buradaki şifacı sensin Mikael. Yapabildiğin tek şey bu mu? Baş melek çenesini sıktı ve dişlerini gıcırdatarak şöyle dedi. Ona yardım et. Cevap vermeden önce Ufir düşünceli bir şekilde dudaklarını ısırdı. Gözlerinde sempati parladı ama çabucak söndü ve yerini bilimsel ilginin vahşi kıvılcımına bıraktı. Kardeşini sana geri veremem. O artık aramızda değil. Geri adım atan Ufir parmaklarını çenesine götürdü. Onu kurmalı bir oyuncak bebek gibi garip bir şeye dönüştürmeyi deneyebilirim ama daha fazlasını yapamam. Anıları silinmiş ve beyni lapa haline gelmiş. Çocuk acı çekiyor ve ona yardım etmenin bir yolu yok. Ama bunu zaten biliyorsun. Mikael ellerini kardeşinin yüzüne koydu ve kendi alnıyla onun alnına nazikçe dokundu. Birkaç saniye öyle kaldı. Sonra gözlerini kapattı. Biliyorum. Ve gitmeden önce Naum'u bu... Bölümü bitirdik arkadaşlar. Mikael derin bir acı içinde. Umarım bir sonraki bölüm onu teselli edebiliriz. Yani araya giren bölümlerin haricinde. Yeni bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.